Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve ailesinden yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün Aylin Mavi'nin doğum günüydü. Hande Erçel doğum gününde yeğenini yalnız bırakmadı ve işte birbirinden eğlenceli görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. İşte Aylin Mavi'nin doğum günü partisinden olan özel görüntüler, renkli kareler videomuzda bulunmaktadır. Bildiğiniz üzere Hande Erçel ablası Gamze Erçel ile sık sık buluşuyor ve Aylin Mavi ile iyi bir vakit geçiriyor. Aylin Mavi'nin doğum gününden olan fotoğraflar yoğun ilgi gördü. Herkes heyecanla izledi. İşte sizler için doğum gününden özel kareler ve Hande Erçel'in yeni film çekimlerinden kamera arkası paylaşımlar videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de güzeller güzeli oyuncumuz Hande Erçel ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hande Erçel'in yepyeni projeleriyle ekranlarda bulunması da dört gözle bekleniyor ve yeni bir film çekimine başladı. İşte güzeller güzeli oyuncumuzun özel kareleri videomuzda arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Hande Erçel birçok markadan teklif alıyor ve birçok reklam ve dergilerde çıkıyor. Yurt dışından da yoğun ilgi gören Hande Erçel'in özel çekimleri ve özel kareleri her an kanalımızda yayınlanıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.